Ey elinde silahla ortalığı yakan yıkan adamlar. Alexander, İskender-i Kebir nasıl oldu? Cevap ver. Cevap ver. Putin. Cevap ver. Obama. Cevap ver. Nasıl İskender-i Kebir oldu? Güzel bir cevap. Bu insanlara insanlığın yolunu gösteren bir hitap. İskender, Alexander the Great diyor. Ne için büyük oldu o Allah'ın kulu? Çünkü cevaba dikkat et. Ne cevap veriyor Şah-ı Merdan? Çünkü yakmadı ve yıkmadı. Anladın? Vurmadı ve öldürmedi. Büyüklüğü ondan aldı. Bu zamanın <laughs> kendini büyük görenleri işitiniz. Alexander the Great nasıl büyük oldu? Size Putin the Great, Obama the Great diyecek var mı? Söyle. Çünkü o Alexander the Great ne yaktı ne yıktı. Büyüklüğüne bak. Ne yaktı ne yıktı. Ne öldürdü. Onun için büyük İskender dediler ona. Sen Rus'un büyüğü, yakarım dersin. Amerika'nın büyüğü, yakarım dersin. Alevilerin aklı kesmeyen adamların keser biçerim diyorum. Bunlar size büyüklük getirmez. Buyur ey Şah-ı Merdan. Sözleriniz ne kadar güzel. <laughs> İskender-i Kebir yakmadı ve yıkmadı. Onun için büyük oldu. Sizin bütün gayeniz yakalım, yıkalım. Yeryüzünde insan bırakmayalım. Yapı da bırakmayalım. Bu kimin mezhebidir be? Bu şeytanın mezhebidir. Şeytanın mezhebi bu. Sen de şeytan olursan, senin yaptığından sen de şeytan oldun. Allah bizi şeytan yapmasın. Yakan, yıkan şeytandır. Bitti. Söyleyip hop, yanlıştır de. Ey ruhani ruhbanlar, söyleyin. Yakan ve yıkan büyük olmaz. Yakan ve yıkan şeytan olur. Ya, İskender-i Kebir diyor. Alexander the Great. Ne yaktı ne yıktı. Belki ihsan eyledim. İhsan eyledim. Allah'ın Celle Celaluhu Celle Azametuhu. Aman ya Rabbi. İsmi Celaluhu. Kıyamda dursa kıyamete kadar. İsmi Celal'ini anmak. Bize büyüklük ondadır. Allah diyelim. Buyur ey Şah-ı Merdan. Öğret bunu nadan insanlara. Allah diyelim, büyüklük ondadır. Bu kadar peygamberler geldi. Esna ve müstesna. Hepsi insanlığı öğretmek için. İnsanlara, insanlığı öğretmek işte Şah-ı Merdan yaranına onları öğretiyor. Ölme. Öleceksin. Öldürme. Yapma. Yakma. Yıkma. Büyüklük istersen.
Cenab-ı Hakk'ın huzurunda büyüklük ara. O sultan seni kabul etsin. Onu ara, onu iste. Dağı taşı isteme. Kıtalar benimdir. Deryalar benimdir. Ben vurur yakar yıkarım. Bu insanın şerefi değil. Allahu Allah, Allahu Rabbi, Allahu Allah, mali sivahu. Allah de. Sana heybet giydirsin. Sana güzellik giydirsin. Sana şeref libası giydirsin. Ölüp öldürmekle değil iş. Öğrenemediler, öğretemediler. Ey Şah-ı Merdan buyur söyle. Şah-ı Merdan'ımız yaranına nasihat ediyor. Nasihattan alan selamet bulur. Nasihattan almayan belanın içine düşer. Üzerimizden uzak olsun. Yiyeceğimiz nedir? Bir kap yemek çorbadır. Hırsımız nedir? Hırsımıza göre arzımız bütün dünyaya açıktır. Bütün dünyayı yutmak ister. Bu insanlık şerefi değildir. Alma ver. Öldürme, ihya etmeye bak. Şerefli ol. Şeref dağıt. Adam öldürmeyle, memleketler yakmakla insan ne büyük olur ne adam olur. Büyüklüğü bak Alexander'da. Ne yaktı ne yıktı, belki ihsan eyledi. Allah Allah. Great oldu. Büyük. Büyüklüğü bundan geliyor. Kişi büyüklerin yanında büyük sayılır.
Zalimlerin yanında zalim sayılır. Adamların yanında adam sayılır. Ey Rabbimiz bize kuvvet ver. Şah-ı Merdanımız bize aydın olsun. Bize güneş olsun. Güneş gibi parlasın. İnne arzi vasiatun ve iyyâye ferhabun. Rabbul İzze, kainatın sahibi. Yer yarattığım bu cihan ucu bucağı olmaz. Fe iyyâye ferhabun. Siz güzel olaraktan benim istediğim sıfatı giyerekten bana yaklaşınız. Ve iyyâye ferhabun. Bana yaklaşmaya. Bendeki azamet libasından size giydireyim. Daha da aşağı sizi bırakmayayım. Kendi has meclisime alayım sizi. Ve iyyâye ferhabun. Allahu Allah. Allahu Rabbi. Hakikaten bu dağlar taşlar, ormanları, çölleri efendim bize ne yarar? Yaradığı bir şey yok, işte duruyor orada. Şimdi yeni turfanda çıkanlar, biz de onlar gibi yaramaz. Allah'ın huzurunda rahmet arayanların meclisine giriniz. Rahmet ensin üzerinize. Bu şimdikilere başınıza azap endirir. Rahmet endirmez. Ey ya Rabbi! İnne ardı vasiatun ve iyyâye ferhabun. Allah. Merhaba bize. Ferhabun. Rahmet dileyin benden. Ey Rabbimiz, bize böyle nasihatları veren Şah-ı Merdanlar çok olsun. Ey Şah-ı Merdan!
Yaranınız yolunuza kurban. Yüzlerinde nur var. Kalplerinde sürur, ferah var. Gayleleri yok. Ne dünyada ne ahirette. Çünkü kötülük yapmamışlardı. İyiliğe bak. İskender-i Kebir. İskender-i Kebir nasıl büyük oldu? Allah'ın kullarına hizmet verdi. Adaletini gösterdi. Gökyüzünün sahibinin onun için büyük gösterildi. Ey Rabbimiz, bize sahip gönder. Aklı bir şey kesmeyenleri üzerimize musallat etme. Bir ayet-i kerime değil mi o? Ve katilu evliya şeytan. Şeytanın ahbaplarının efendim ahbaplarına da tabi olanlara siz muharebe edin, onları tüketin. Evliyaullah var. Allah'ın rahmet kapılarını açanlar. Bir de var şeytan. Şeytan. Evliya-u şeytan. Şeytan kendi görünmez ama ona işini yaptırdığı efendim <laughs> evliyaları dediği sevgilileri, ahbapları var. Şeytanın yukatil evliya-ı şeytan. Şeytanın sevdiklerine muharebe yapın. Bu yetişir bu insanlara. Şeytanın ahbaplarına muharebe yapın. Kimdir onlar? Şeytanın ahbapları. Arayın bulun. Allah Allah. Evliyaullah da var. Evliya-ı şeytan da var.
Ayırt ediniz. Felyukatilu evliya-ı şeytan. Ayettir bu. Şeytanın ahbaplarına muharebe yapın. Evliya-ı şeytan. Evliyaullah da var, evliya-ı şeytan da var. Ayırt etsen onu. Şeytanın evliyası kim? Rahman'ın evliyası kimdir? Söyle ey Mısır uleması, ey Arap uleması, ey Türk uleması, ey Benu İsrail okumuşlarım, ey İsa Nebi'ye inandık diyenler, okuyunuz Tevrat'ı, okuyunuz İncil'i, okumuyorlar, okutmuyorlar, yasak ettiler ve bütün ülkeleri evliya-ı şeytan tuttu. Allah'ım bizi onların şerrinden uzak eylesin. Ama kılınç çekecek Şah-ı Merdan geliyor. Gelecektir. El hakku ya'lu ve la yula aleyh. Hak yücedir. Hakkın üzerinde yücelik olamaz. Hakkı kabul et, yüksel. Etme, alçal. Aman ya Rabbi. Bize takat ver. Kuvvet ver. İslam'ın heybetini bize giydir ya Rabbi. Buyur ey Şah-ı Merdan. Sözleriniz yaranıza derman olsun. Allahu Allah. Allahu Rabbi. Allahu Allah. Allahu hasbi. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Demek Evliyaullah bir sınıftır. Şah-ı Merdan beyan ediyor. Evliya-ı şeytana ve yukatilu evliya-ı şeytan. Şeytanın evliyası da var. Onlara muharebe edin diyor.
Bilirsiniz, tanırsınız. Allah Subhanahu ve Teala. Biz zayıfız ya Rabbi. Gavvi dafena biridak. Ey Rabbimiz. Senin kulların bize takviye gönderir. Bize sultan gönderirsin. Ey Şah-ı Merdan. Ey Şah-ı Merdan. Gönderilecektir. Gönderilecektir. Şeytana bırakılacak değildir dünya. Ne de onun ahbaplarına yok. Battı bitti onların işi şimdi. Fatiha.